Ufuk Poyraz zamanıyla devam ediyoruz.
Hadi bundan oynayalım olmazsa.
Bak.
Hadi bundan oyna bakalım. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyor. Hadi bakalım.
Yok mu ya?
He?
Yok mu?
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyoruz.
Çıktı. Atmaya çalışıyorum. <gasps> Atıyorum ya. Of.
Hadi hadi hadi, bak burada burada.
Bak atmaya çalıştım.
Hadi al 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 al.
Alamadım, bir şey göremiyorum. Ne oldu?
Dur.
<laughs> Bak adam atmaya çalıştı.
Hadi hadi hadi, evet evet evet.
<gasps> Öyle şunu. Baba ben buyum.
Evet hadi bakalım.
Ben Mita'yım. Mita güçlü.
Tamam.
Ben Mita güçlü.
Hmm.
Evet. Bir tane adam ne savaşçısı.
Hmm.
Hı? Yani ölüyor.
Hadi ya.
Bak bak.
Aferin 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 hadi.
Shelly güçlü ama. Shelly de güçlü.
Evet evet. Hadi bakalım hadi bakalım. Oynayabilecek miyiz? Yenebilecek miyiz? Bir gol atalım ya.
Hadi.
At at.
Atamadım ya.
Atamadım ya.
Ama öl aldım.
Hadi hadi.
Aldım. Atayım şuna.
Hadi hadi.
Ha boş. Niye? Bak atamaya çalışıyorum.
Evet.
Lan öldüm la. <laughs> Niye öldüm?
Hadi hadi hadi. Hadi hadi aldı topu, topu aldı hadi.
Aa, aldım. Alamadım.
Aldı aldı, oradaydı top hadi.
Alamadım. Seni aldı.
Hadi ya.
Aa, aldım.
Evet aldı aldı hadi gol hadi çek çek.
Lan niye attım? Aldım ya. Attım attım.
At at evet gol attı.
Lan.
Helal be.
Yay.
Helal be. Hadi bir tane daha attı mı kazanıyoruz.
Hey.
Hadi hadi hadi. Hadi be helal hadi bir tane daha. Evet maç bitiyor ve gol attı.
Yeah. <laughs> Baba bir tane daha attık.
Aferin ve zafer ve yeniyoruz. Evet aferin Ufuk. Ve yeniyoruz.
<laughs> Hı?
Gördün mü bak bu nasıl gol attı gördün mü?
Evet ben nasıl gol attım?
Çok güzel aferin. Çok güzel oynadı bu sefer değil mi?
Evet baba bana çek vardı.
Helal be. Evet arkadaşlar Ufuk Poyraz'la puanları toplamaya ve altınları toplamaya devam ediyoruz.
Baba çekiyle oynayayım mı? Ben çekiyle oynayayım mı?
Hadi oyna bakayım kimle? Evet bu da öyle hadi. Evet arkadaşlar Ufuk Poyraz'la savaş topu oynamaya son hızımızla devam ediyoruz değil mi?
Baba bu hada. Baba evet. Baba bu havada baba e, ben kırmızı oldum.
Hmm.
Hı?
İyi haydi bakalım hadi bakalım yine gollerimizi atalım ya. Olmaz mı?
Ya.
Atalım da yenelim şunları ya.
Çevir.
Evet arkadaşlar Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın ve Ufuk golleri geliyor.
Lan ne yaptılar? Bu ölüyor şunu. Yey attık baba attık attık.
Evet.
Ben attım ya.
Evet. Hadi bakalım hadi bakalım. İkinci golü atalım ve maçı bitirelim.
Gol. Öldüm ya.
Hadi ya.
Bak ben Bak ben öldüm ya, şu benim.
Bodoslama mı daldın dedik ya? Hadi ya.
Du da
Hadi git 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 git. Evet evet, topa topa topa. Evet hadi hadi hadi, çak bir tane çak.
kaç yapayım? Kaç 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 kaç.
Topa. Evet topa vur topa vur.
Al şu topu, al al.
Evet evet. At bir tane. Evet.
Yeah!
<laughs> Ufuk golleri atıyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz gollere atıyor. Gollere doymuyor değil mi?
Evet arkadaşlar, dudağıma ne oldu?
Evet. Ne oldu dudağına? Ne oldu? Uçuk mu çıktı? Hmm.
Dudağıma yani ben böyle vurdum, açıldı.
Öyle vurdun acıdı. Nereye vurdun?
Hı? E, bu.
He. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyoruz. Değil mi Ufuk?
Hı?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya savaş topunda devam ediyoruz.
Kazandım. Kalmak biliyor.
Hadi bakalım.
Allah yalan söylemez.
Haydi bakalım, savaş topunu kazanabilecek miyiz? Golü atabilecek misin Ufuk? Hadi hadi. Yenelim artık ya. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la
Ölmeyi çok seviyorum.
kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın. Değil mi Ufuk?
Hı? Evet. Öldüm ya.
Bodoslama dalıyorsun, bodoslama dalıyorsun ya.
Şurası. Dur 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 dur. Kaçını öldüreyim? Sakin olsana. Sakin ol.
Değil mi? Sakin ol, sakin ol.
Sakin ol arkadaşlar.
Kendine hakim ol.
Evet al al al. Yey, attım baba.
Evet, evet, gol attın. Aferin, aferin. Hadi, hadi, hadi.
Eee.
Bir tane daha attın mı? Maç biter.
Atamadım.
Evet, hadi bakalım Ufuk. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz golü atıyor.
Gene. Hadi.
Ve maçın kaderini değiştiriyor.
Of ya, öldüm.
Hadi bakalım, hadi bakalım Ufuk.
Aa,
Alabilecek miyiz bunu da?
hop.
Hadi, hadi.
Lan öldüm ya.
Hadi ya, yapma ya.
Lan. Hı? Ne oldu? Batı.
Gidiyor, gidiyor. Hadi, hadi.
Almaya çalış. Hayır bak, o kötü değil.
Evet, evet. Hı.
Evet baba. O bizim arkadaş arkadaş.
Tamam arkadaşlar, olur canım, arkadaşı ateş etmiyoruz zaten.
Arkadaş at. Yeah!
Evet, Ufuk Poyraz kazanıyor. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz kazanıyor değil mi Ufuk?
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Geldik.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Şöyle.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayalım.
Başlayalım.
Bak bakayım ne gelmiş Ufuk.
Bakalım. Bak.
Hangi kutu? Aç bakalım. Evet arkadaşlar, altın hediyemiz geldi ve güç puanlarımız gelmiş bulunuyor. Evet.
Kar geldi. Kar da çıkmadı.
Ve bu kadar değil mi Ufuk?
Evet.
Hadi şöyle bakalım.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzun bu kadar. Kalp kalbi karşı bak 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 kalmış, abone olmayı unutmayın.
Kanal, kan, kanalımıza.
Bak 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 bak. Ufukla kalın.